Herkese selam. Bugün Pepapp'ten gelen kutuyu inceleyeceğiz. Öncelik olarak pepapp uygulaması nedir? Bu kutunun, bu pepapp sürpriz kutusunun diğer Watsons, Denebunu gibi kutulardan farkı nedir? Ayrıca pepapp nasıl bir aplikasyondur? Neleri içeriyor? Bu kutuyu almalı mıyız? Verdiğimiz fiyata değiyor mu? İçerisinde neler var? Onları göreceğiz. Gördüğünüz gibi hiç açmadım kutuyu. Yine sürpriz bir kutu. İçerisinde neler var bilmiyorum. Bana da sürpriz olacak. Yine gerçek tepkilerimle göreceğiz beraber. Geçen ayki kutuyu bu kutu için de beğenmedim. Kutuyla ilgili konuşacağız ama öncesinde ben bu uygulamayla ilgili biraz bahsetmek istiyorum size. Bu uygulama tamamen başta kadınların regl dönemlerini düzenli olarak takip edebilmeleri için çıkmıştı. Daha sonra aplikasyon içeriğini genişleterek farklı konularda da sizi eğlendiren, bilgilendiren bir aplikasyon haline geldi. Şöyle ki şu an için aplikasyonun içerisinde Pep Queen diye bir oluşum var. Bu oluşumun içerisinde film önerilerinden beslenmeye kadar birçok konuda bilgi yer alıyor. Günlük farklı farklı konularda makaleler yer alıyor. pepapp ücretsiz bir uygulama. Aylık takviminizde her gün videolar var. Reklam videoları 1 dakikaya yakın 2 video. Bu videolar sonucunda 40 puan kazanıyorsunuz her gün. Ve bu puanlarınızı biriktirip açık arttırmada Pepapp'in Store bölümünden istediğiniz hediyeyi kendinize açık arttırmada en yüksek puanı teklif ederek alabiliyorsunuz. Ben bu zamana kadar bu puanları yüksek şekilde biriktiremedim. Çok da dikkat etmedim açıkçası. Bu yüzden hiçbir zaman benim teklif verip alabileceğim kadar çok fazla puanım olmadı. Watsons ve Denebunu'ya benzeyen bir sürpriz kutu uygulaması var. Aylık kutu 79, 3 aylık 229, 6 aylık ise 329 lira. Ama bu uygulamanın Instagram sayfasında Let's Pep Box yazabilirsiniz. O şekilde bulabiliyorsunuz. Orada bu uygulamanın kutu alırken indirimli alabilmenizi sağlayan gönderileri oluyor. Orada yayınlanan indirimli kodu girerek 3 aylık abonelik yaptırdım. %50 indirimle. Şu anda da Instagram sayfalarında yine 3 aylık abonelere ve aylık abonelere %50 indirimim var. Bu kutuyu açtıktan sonra ve bu konuşmalarımızdan sonra almayı düşünürseniz eğer bir Instagram sayfalarını takip edin. Boşu boşuna daha fazla para vermeyin diyorum. Çünkü 3 aylık aboneye 229 bence çok pahalı. Yani Watsons bile 59 lira. 3 ayda 200 bile etmiyor. Hani bu kutunun içeriği geçen ay düşündüğümüzde açıkçası çok iyi değildi. Buna değer mi değmez mi birazdan birlikte görürüz. Ama ben çok değdiğini düşünmüyorum. Bu arada Watsons ve Denebunu gibi kutulardan farkı şu. Bu pepbox kutusu sadece kadınların regl döneminde ve bir ay içerisinde genel olarak ihtiyacımız olacak şeyleri barındırıyor. Eğer memnun kalmazsam zaten bir sonraki ay son ayım devam ettirmem diye düşünüyorum. Yine gerçek tepkilerimizi göreceğiz. O zaman hadi kutumuzu açalım artık.
Kutusu çok tatlı. Kutusu tatlı olabilir ama önemli olan içeriğinin bizi tatmin etmesi yani. Bu şekilde bir kutusu var. Her ay bu kutunun teması farklı geliyor. Açalım bakalım neler var. Her ay Sosyopix'ten böyle indirim kodları geliyor. Sosyopix'ten yapacağın her 50 TL üzeri fotoğraf baskısı alışverişinde 10 TL indirimmiş. Yani 50 TL üzerine 40 lira ödüyorsunuz. Bu kodu isterseniz bana aşağı yorumlara bırakırsanız ben size vereceğim. Sevgi en değerli şey, sahip çık. Çok doğru. Bakalım başka ne var? Bizi iki tane kartla kandıramazsınız. Ha bu arada bunu görmüşken söyleyeyim. 8 kek çikolatalı böyle bir kek çıktı. Bunun dediğim gibi yani bu kutunun Watsons ve Denebunu gibi kutulardan farkı şu. Tamamen regl döneminde ihtiyacınız olacak ya da o dönemde yiyip içmek istediğiniz ya da kullanmanız gereken ürünleri koyuyorlar. Ayrıca ürünler içerisinde daha önce yenmemiş, yeni çıkmış gıda ürünleri de var. Bu kek gibi. Yani bu kek sanırım şu an yeni çıktı ve kutuya koymuşlar denememiz için. Evet, devam ediyoruz. Bakalım başka. Kozmet'te bir anlaşmaları var ve her ay Kozmet'le ilgili bir tane ürün yolluyorlar. Geçen ay yolladıkları ürün bu arada 75 liraydı. Yani ürün tek başına kutudan çok daha pahalıydı. Yani kutuya siz aylık olarak 79 lira verecekseniz bile 3 aylık abonelik yapıp 229 vermiş olsanız bile tek bir Kozmet ürünü bütün kutunun parasını karşılıyor. Geri kalanlar bedava gelmiş gibi oluyor. Güzel bir ürün çıkmış. Göz makyaj temizleme Kozmet'in Day to Day Micellar Eye Makeup Remover çıkmış. Güzel, her zaman kullandığımız bir ürün. Bunu sevdim. Fiyatına dediğim gibi sürpriz kutunun içinde ne olduğunu bilmediğim için videoyu yüklemeden önce yine aşağıya fiyatlarını tek tek yazacağım size. Değer mi değmez mi karar verirsiniz. Ama ben bu ürünü sevdim. Göz makyaj ürünlerini seviyorum. Kozmet güzel bir marka. Bu ürünü de beraber deneyip yorumlarız. Göz makyaj temizleyici çıkmasına sevindim açıkçası. Çünkü çok sık kullanılıp çok biten bir şey. Bu arada her ay kitap da geliyor. Elime kitap geldi, o yüzden söyledim. Gümüşle yıkanmış. Ülkü Yalım Günay. Böyle bir kitabımız var. Kitap güzel görünüyor. Sanat aşkıyla ilgiliymiş. Bu kitabı da okuyup yorumladığımız bir video neden gelmesin? Bu kitabı da okunmak üzere koyalım. Başka. Başka, başka. Evet, dediğim gibi o döneme ait ürünler geldiği için paketimizden Kotex'in 40 adetlik günlük pedi çıktı. Rahatlık ve ferahlık normal gelmiş. Bu ürünler hep çıkıyor. Ya günlük ya normal olan ya da ikisi birden çıkıyor. Dediğim gibi kutunun zaten amacı bu. Bu da zaten her zaman kullandığımız ürünler. Sıradaki ne? Her başarıyı kutla, ne kadar küçük oldukları önemli değil.
Sıradaki şimdi değilse ne zaman harekete geç. Bir adet magnet. Bu sanırım buzdolabına asmak için çünkü mıknatıs var. Cafe Crown Latte köpüklü sütlü kahve gelmiş. Üçü bir aradaları içemiyorum. Çok şekerli oluyor. Bunu deneriz ama bilmiyorum. Ben bunu daha önce içmedim. Bakayım başka ne var? Var mı bir şey? Next. Bu nedir? Herbie tadım kutusu. Ben bu çayları denemek istiyordum. Hangileri geldi acaba? Bu güzel olmuş. Beğendim. Açıkçası bu kutu diğer aydan daha iyi olmuş. Çünkü ben diğer ayı gerçekten hiç beğenmedim. 2, 4, 6, 7 tane farklı çeşitte çay geldi. İçi okumuşlar yani. Farklı farklı temaları var. Hangover Tea, Sleep Tea, No Stress Tea, Bodyguard Tea, Girly Tea, Skinny Tea ve Detox Tea 7 tane. Hepsini denerim. Sanırım bitti kutumuz. Evet, sadece şu kartlarımız kalmış. Bakalım. Çok oku, çok izle, bilgine sahip çık. Penguen ters de ne yapacağımı bilemedim. Yazı ters, penguen ters. İyi dinlen, bedenine sahip çık diyor. Aynaya bak, gücüne sahip çık. Böyle tatlış tatlış cümleleri bildirim olarak da sık sık uygulama size gönderiyor zaten telefonunuza. Kutu bu şekilde. İçerisinde verdiği kozmetik ürününün reklamı da var ve içerisinde ve altta da ne kadar güzelsin yazıyor. Her seferinde burada farklı bir şey yazıyor. Bunun içi bununla kaplıydı. Kutuyu atmadan ya da kaldırmadan önce bunu alıp içerisinde ne yazdığına bakın mutlaka. Aa, bu arada kirpik güçlendirici özelliği varmış bu göz makyaj ürününün, burada yazıyor. Ona dikkat etmemiştim. Güzel. Ya arkadaşlar siz de duymuş olun. Bana tonik falan yollasınlar istiyorum. Umarım bir sonraki Watsons ya da pepapp uygulamasından tonik çıkar. Ya da yüz temizleme jeli falan çıksın istiyorum. Bir ay, bu bir sonraki aya kadar kullanırım bendekini. Umarım bir sonraki ay yüz temizleme jeli iki kutudan birinde ya da dene bunu kutusunda çıkar. Evet, kutumuz bu şekildeydi. İhtiyaçlara yönelik bir kutu, içerisinde boş gelmiş hiçbir şey yok. Bir sonraki kutu gelişlerinde ben yine video çekiyor olacağım. Videomu beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.